Olayın çok içinde değildim ben yalnız. Sadece bir mendil, çocuklardan mendil attı. Kısma geldi.
Kömürlük kısmına.
Kömürlük kısmına geldi ve yanmaya başladı. Ben zaten evden hortumu aldığım gibi müdahale etmeye çalıştım. Evdekilerin hepsi dışarı çıkmıştı zaten. Yani ben o seslere çıktım. O anda ne yapabilirdim? Yani elimden tek şey geliyordu, söndürmeye çalışmaktı. Hortumu aldım. O anda müdahale etmeye çalıştım. Etraftaki arkadaşlarla birlikte yardım ettiler bana da. Sağ olsunlar. Hepsi bu. Önce itfaiye haber verdim. Benden önce de zaten aranmış itfaiye. Söylendi oradan da. Takıma geldiler zaten. İntikal ettiler hemen.